Arkadaş Zekai Özger. Sana benzer. Dişle düş arasında bir helezon, bir gerçek gibi bulguladım. Seni bir akrep soksa kızarır elim. Koyu bir kızıllıktır çünkü anası sabahın. Benzer sana. Ay yüzlüm, sağlıklı güneş bakışlım, taze fidanım benim. Nemli bir bulut gibi çöktün ya kuru yaylama, gayri nice döl versen benzer sana. Yazsa sonsuz göğü, kuş kanatlarını, kışsa dağları giyin. Bağrımdaki tufanı, canımdaki acıyı gör. Az mı şahan verdik, kartal vurulduk. Oğul için döl bereketi gerek. Sevdamızın, sabrımızın meyvesi benzer sana. Ben severim al almayı, dişlerken ürpermeyi, bir çocuğun aydınlık yüzüyle ava çıkmayı. Ki bir fenerci ustasının oğludur. Ateş böcekleri ve çılgınlık hep bir kırmızıyla karışır. Yüzünde hiç bitmeyen bir fener ustasının sonsuz maviliğindeki acısını kanırtır. Ne soluk ne titrektir, ne azalır ne yiter. Sana benzer.